Trabzon'un Yomra ilçesi İkisu Mahallesi'nde düzenlenen yeni tesis edilen fındık bahçesinde tarla günü düzenlendi. Tarla gününe Trabzon Valisi Yücel Yavuz, Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu, İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Cahit Gülbay ve çok sayıda üretici katıldı. Törende konuşan Trabzon Valisi Yücel Yavuz, fındıkta verim ve kalitenin artmasının üreticinin daha fazla kazanması demek olduğunu belirtti. Yavuz, yaşlı fındık bahçelerinin sökülerek yenilenmesi çalışmalarının devlet ve özel sektörce desteklenmesinin sevindirici olduğunu kaydetti.
Bugün burada Trabzon'da fındık hasadının başlamasıyla ilgili bir tören icra ediyoruz. Ama güzel de bir projenin de tanıtımını ve uygulamaya geçmiş halini görmek için bir araya geldik aynı zamanda. Az önce bahsettiğiniz gibi Fındık Araştırma Enstitüsü, Ticaret Borsası ve ilgili tüm taraflar, Büyükşehir Belediye'mizin de bu konuda teknik ve diğer destekleri oldu. Tarım İl Müdürlüğümüz tabii ki işin içinde. Burada artık yıllardır dikili olan ağaçların verimliliğinin düşmesinden mütevellit bir sorun tespiti yapılmış ve bunun çözümü nasıl olur diye taraflar bir araya gelmiş. Ticaret Borsamız ve Tarım Bakanlığımızın bu konudaki fikir birliği yapması, Araştırma Enstitüsü'nün bu konuda teknik destek vermesi, tabii ki bahçe sahiplerinin de bu işe evet demesiyle birlikte burada muhteşem bir projenin uygulandığı ve verim alındığını şahit oluyoruz. Burada şu mesaj var. Kendimizi yenilemezsek, eğer çağa uygun hale gelmezsek hem ekonomik anlamda hem de sosyal anlamda. Çünkü bu bölgenin en önemli geliri fındıktır. Fındıktaki kalitenin artması, verimin artması, gelirin de artması demektir. Bu hem bölge hem ülke açısından çok önemli bir çalışmadır. Bunu hem tarafların hem de devletimizin tüm imkanlarını kullanmak suretiyle sivil toplum kuruluşları, dernekler ve benzeri tüm tarafların bu konuya gönülden destek vermesi lazım. İşte uygulaması burada.
Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu ise kendisinin Yomralı bir fındık üreticisinin çocuğu olduğunu, bu nedenle fındığın her aşamasında bizzat uygulama yaptığını belirtti. Gümrükçüoğlu, ancak burada yapılan uygulamadan anladığıma göre teknik uygulamada birçok eksikliğimin olduğunu gördüm. O halde üreticiler yeni bahçe tesis edecekleri zaman teknik usullere göre hareket etmeli, dedi. İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Cahit Gülbay, tarla gününde yaptığı açıklamada Trabzon Ticaret Borsası ve Fındık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü ile müşterek yürütülen Fındıkta Verim ve Kaliteyi Arttırma Projesi kapsamında yeni bahçeler kurulduğunu ifade etti. Gülbay bu kapsamda dokuz ilçede toplam yüz otuz altı nokta beş dekar verimden düşmüş yaşlı fındık bahçelerinin sökülüp farklı dikim sistemlerini uygulayarak yeni bahçeler kurulduğunu belirtti. Bu tür uygulamaların artarak devam edeceğini söyleyen Gülbay, üreticilerin yeni teknik uygulamalarının benimsenmesi konusunda gösterdikleri ilginin beklentilerin üzerinde olduğunu vurguladı. Cahit Gülbay, hazırladıkları yeni projeyle on ilçede toplam iki yüz üreticiye fındıkta budama eğitimi verildiğini ve kursiyerlerin sertifikalandırıldıklarını da sözlerine ekledi.